Arkadaşlar Uraz buraya arabalarını dizdi ve bunu şu anda sürüyor. Arabasının üstü burada ama onu sürmeyip onu sürmeyi tercih ediyor kendisi. Burada bir sürü arabası var. Hala oyuncakların içinde bir sürü arabası var. Uraz'ın arabalarına bakalım. Birinci bu. İkinci bu. Üçüncü böyle. Efendim? Evet, o ne Uraz? Onun içine sığmaz o. Böyle bir traktör o. Sonra böyle bir tane mini traktör var. Çok tatlı. Burada bizim toy box oyuncaklarımız var. Kaza oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Kaza yapanı kurtarıp geldim ben. Oh, çok yoruldum ben. Of. Bu bebek ne yapıyor acaba? Biz gidelim de Uraz'ın arabalarına bakalım. Buna ne kadar kaza yapıyor? Sen ehliyeti nereden aldın? Marketten mi aldın? Şimdi bak böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu bebek hemen iyileşiyor. Gıdı gıdı yapıyorum böyle biraz. İyileşti. Artık araba sürebilirsin. Şimdi Uraz'ın toy box oyuncaklarına bakıyorduk. Aynası var. Uraz, sen bize tanıtır mısın arabalarını? Eşyalarını. O ne? Mesela?
Abi.
Bak şöyle bak ben sana. Onun mavisi de var bizde. Uraz kırmış bunu. Böyle. Bu böyle ayna ama çok aynaya benzemiyor. Mesela şöyle bir arabamız var. Timsahımız var pardon. Böyle ham yapıyor bu timsah. Böyle ham yapıyor. Ama burada kırmızısı da var. Uraz, bu hangi renk? Aa, Uraz buna cız diyor. Yani iğne diyor. Sizce bu ne? Aa, pan yaptı. Yapsana sen de. Şimdi ben gidip Uraz'ın oradaki gemi arabasını alacağım. Çünkü o çok kaza yapıyor arabasını. Sen ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar Uraz yere toy box oyuncaklarını düşürdü. Ne yaptın? Hadi oyna o zaman. Döktüysen şimdi oyna. Kırılmış. Hadi takalım onu arkadaşlar. Bay bay. Hadi bay bay yap. Bakmıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Baba.